Evet. Ben yani tavsiye ediyorum böyle ara sokaklarda gezeceğiniz çeşitli yerleri görmenizi. Aslında Kur'an-ı Kerim'de de var. Yani böyle yeryüzünde dolaşıp görmezler mi diyor o mesela yıkılmış yerleri. Geçen sene Pompei'ye gitmiştim. Koca bir şehir yani lavların altında kalmış. Evet öyle yani şimdi tabii böyle sıkıntı çeken insanlar var, üzülen insanlar var. İnsan hani vicdan azabı çekiyor gibi oluyor böyle. Hani acaba yapmasak mı etmesek mi falan diye ama ben şimdi bir psikiyatrist olarak ailelerdeki rahatlamayı görüyorum. Yani Allah yolundan sapmadan, Allah inancını içinizden atmadan, namazlarınızı, ihtiyaçlarınızı böyle karşılayarak, manevi ihtiyaçlarınızı dualar ederek böyle güzel güzel bakın yani böyle size bir şey göstereyim. Böyle böyle ara sokakları hep severim zaten. Görüyorsunuz böyle bu Rodos'ta bir ara sokak. Böyle eski evler, şunlar bunlar. Latince yazılar. Şöyle büyüteyim biraz. Böyle. Yani böyle güzel bir yer. İnsan ferahlıyor, rahatlıyor. Tabii herkese de nasip olsun. Şimdi gücü olmayan da, ben çocukluğum öyle çok büyük bir varlık içinde gez, geçmedi. İşte tanıdıklarımızın, teyzemin yazlığı vardı. Oraya giderdik. Şurası burası falan. Yani öyle yani ufak ufak geziler de insana rahatlık verebiliyor. Bunu da unutmayalım. Yani ferahlayalım, rahatlayalım eşlerimizi, çocuklarımızı. Çok az harcamalarla da bu olabiliyor. Şimdi tabii mesela acı çekenler var, hapiste olanlar var, üzüntü yaşayanlar var. Onlar da çıktığında yani yeni hayata adapte olurken şöyle bir relax olacağı şeyler yapsınlar yani. Dolayısıyla hani seyahatte sıhhat var. Buna tatil demeyelim de biz istirahat diyelim. Ruhi istirahate insanların az ya da çok ihtiyacı var. Evet, bu sokağa daha önce de gelmiştim. Burada bir Lübnan restoran var. Böyle bir Lübnan'la açmış. Burası helal bir restoran. Rodos'ta. Böyle. Herkese iyi tatiller, dinlenmeler dilerim. Çok uzaklara gidemiyorsanız araba olmayabilir, ekonomi olmayabilir. Yakınlarda böyle bir gecelik arkadaş ziyaretleri, dost ziyaretleri, aynı yolun yolcuları, bir gün biriniz birinize gelir, birkaç gün kalırsınız, diğer gün diğeri diğerine gider. Birbirinizin memleketlerini görür, hem hal hatır sormak da iyidir. Bazen hanımlar çekiniyor, çekinmeyin. Davet edin, davete gidin. Şimdilik bu kadar.